Sağlık raporu ve fotoğraflar. Başka bir şey yoktu değil mi?
Nüfus kağıdınız gerekecektir.
Alev. Niye Alev yazıyor burada?
Benim gerçek ismim Alev. Deniz Su takma ismim. Küçükken babam bu kızın aklı fikri Deniz Su. Aslında balık olarak doğmalıymış, yanlış doğmuş derdi. O yüzden de fotomodelliğe başladığımda bu ismi kullanmak istedim. Ayrıca ben Alev ismini oldum olası sevmem. Deniz Su bizim oralara daha çok yakışıyor. Bana babamı hatırlatıyor.
Alev. Deniz. Deniz daha güzel.
Bence de.